Merhabalar, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ben Bülent Tuncay. E, transfer dönemindeyiz, ara transferdeyiz. Ligde araya girdik, yirmi bir hafta tamamlandı. Ama ara transferde sıcak bir gündem var. Bugünkü gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım ve yarın Türkiye Kupası'nın şampiyonuyla Süper Lig'in şampiyonu karşı karşıya geliyor. Süper Kupa için Başakşehir ve Trabzonspor kozlarını paylaşacak. Ee, enteresan bir maç olacak. Bugün e, basın toplantıları vardı. İki teknik adam maça yönelik açıklamalar yaptı. E, Abdullah Avcı e, yani Anadolu'dan çıkan bir kulübün başında olmanın ayrıcalığını yaşadığını ve kupayı hedeflediğini söyledi. Ligde biliyorsunuz on iki maçta sekiz galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet. Müthiş bir çıkış yakalamıştı Abdullah Avcı. E, bunun e, avantajını yaşıyor, e, lüksünü yaşıyor ve bunun kupayla taçlandırmak istiyor. Bir de Abdullah Avcı'nın şöyle bir durumu var. Genç milli takımları çalıştırdığı dönemden bu yana hiç kupa kazanamadı. E, yani çok başarılı, milli takım hocalığına kadar yükselmiş Türk futbolunun yeni jenerasyonunun en önemli teknik adamlarından biri ama kupası yok. Okan Buruk öyle değil mesela, e, kupalar kazanabildi. E, müzesine götürdü. Kariyer olarak çok hızlı bir yükseliş gerçekleştirdi. Ama Abdullah Avcı'nın kupa e, hasreti var. Tıpkı Şenol Güneş'in e, Süper Lig'i çok çok sonra elde etmesi gibi Abdullah Avcı'nın da Süper Kupa, Türkiye Kupası ya da Lig Kupası anlamında hiçbir başarısının olmaması, bu kupayı havaya kaldıramaması. E, sanıyorum bu karşılaşmada e, Abdullah Avcı biraz da bunu hedefleyecektir. İrfan Can esprisi de yaptı. E, bu karşılaşmada e, İrfan Can oynamayacak galiba ama ben onu yine değerlendirmek istiyorum. Herhalde buna da hakkım var çünkü yetişmesinde, gelişmesinde benim de katkım var dedi. Gerçekten de öyle. Başakşehir'de çok uzun süre hocalık yapmıştı. Tarihe geçen bir periyot geçirmişti Abdullah Avcı. Şimdi Başakşehir'e karşı Trabzonspor'la kupa arayışında ve Okan Buruk e, takımın e, toparlanacağını, hatta İrfan Can'ın bir iki hafta sonra takıma dönebileceğini umduğunu söyledi. Yani A-Spor'un e, dün verdiği haberin teyidini geçti. İrfan Can e, önemli bir sakatlık yaşadı. E, iki haftalık, yani on beş güne yakın bir aradan bahsedebiliriz. Bu aradan sonraki bir iki haftalık süreçte de forma giyemeyebilir ama ondan sonra bizde giyebilir dedi. Oynayabilir dedi. Yani kalmasını istediğine yönelik bir mesaj verdi ama bir taraftan da kapıyı açtı. Eğer değerini bulursa her futbolcu e, satılabilir dedi. E, bu konuda da kulüple paralel bir söylemde bulundu. Yarın e, karşılaşma Süper Kupa, yani Başakşehir'le Trabzonspor arasındaki karşılaşma yirmi kırk beşte başlayacak. Olimpiyat Stadı'nda oynanacak. Bu aynı zamanda Olimpiyat Stadı'nın önemli bir test maçı.
Karagümrük Beşiktaş maçı da bu statta oynanmıştı. E, zeminin hazır olduğu görüldü. Rüzgar e, panellerinin e, monte edildiği görüldü. Yenilendi Olimpiyat Stadı. Çünkü Mayıs ayında Şampiyonlar Ligi'nin finali oynanacak. Çok önemli bir organizasyon. Aslında iki bin yirminin Mayıs'ının Şampiyonlar Ligi bizdeydi. İstanbul'da Olimpiyat Stadı'nda oynanacaktı ama Türkiye burada bir e, duruş sergiledi. Biz bundan e, seyirci anlamında da kazanç elde etmek istiyoruz. Seyircisiz bir maçı istemiyoruz dedi. Bunun üzerine Portekiz'e kaydırıldı biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi organizasyonu. Farklı bir formatta oynandı. E, seyircili olması açısından Mayıs'ı bekliyoruz. E, temenni ediyoruz ama yine seyircisiz oynanma ihtimalinin de olduğunu belirtelim. Şu anda bir belirsizlik var ama Olimpiyat Stadı'nda bu sefer kesin oynanıyor. Stat hazır ve son test maçı bu karşılaşma, gerçek anlamdaki test maçı bu karşılaşma olacak yarın. A Spor'dan şifresiz kanaldan yayınlanıyor ve Yaşar Kemal Uğurlu yönetiyor. Karşılaşmanın hakemi de Yaşar Kemal Uğurlu, bu bilgiyi de verelim. Şimdi transferle ilgili gelişmeler var. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta da var. Ee, diğer kulüplerde de hareketli bir dönem yaşıyoruz. Ee, mesela Sumudica'dan başlayalım. Gaziantep e, Futbol Kulübü'nden işte eşi üzerinden yaptığı bir ödeme ile ilgili espri yüzünden gönderilmişti. Yine bu espriyle Rizespor'a başlangıç yaptı. Hasan Kartal Rizespor'un başkanı e, eşiyle ilgili e, bir daha e, para almayacağını ve espri yapmayacağını söyleyen bir yazı yazdı formaya ve imzalattı. Ve böyle bir başlangıç yaptı. Bir buçuk yıllığına Sumudica, e, çılgın Roman, e, Çaykur Rizespor'da Çaykur Rizespor'un başarısı için ter dökecek. Daha gelmeden önce yirmi bir kişi Covid, Rize'ye <laughs> gelmek konusunda temkinliyim, biraz kaygılıyım demişti. Gaziantep'ten de Covid ilk çıktığında özel uçakla ayrılmış, Romanya ülkesine gitmişti. Fakat imza için geldi ve bu imza törenini gerçekleştirdi. Çok tartışılan bir isim ama performansı ve takımlara, çalıştırdığı takımlara dokunuşları anlamında sanıyorum e, tartışılmayacak bir isim. Sumudica Rizespor'a hayırlı olsun diyelim. Antalyaspor krize girdi. Çok önemli bir gelişme var Antalyaspor'da. Transfer yasağı geldi. Çünkü Shakhtar Donetsk'ten aldığı eski futbolcular, şu anda kendisine oynamayan futbolcularla ilgili ödemesi gereken, ödemesi gereken parayı vermediği için Antalyaspor'da bir transfer yasağı söz konusu. Daha da kötüsü biliyorsunuz geçen hafta başkan ve yönetim de istifa etmişti. Yani Antalyaspor krize girdi. Çok zor bir döneme girdi. Ersun Yanal takım başında çok deneyimli bir isim ama Ersun Yanal'ı da aşan çok büyük bir, büyük bir kriz dalgasıyla karşı karşıya. Antalyaspor'un bu e, yönetim krizi arkasından transfer yasağı, bunlarla mücadele etmesi ve buradan sıyrılması bu açıdan baktığımızda zor. Antalyaspor için tehlike çanları çalıyor. yirmi birinci haftada şimdiden kırk ikinci haftanın sonu için düşme potasının en önemli adayı diyebiliriz Antalyaspor'a. Artık bu saatten sonra onu ancak mucizeler kurtarır. Çok zor bir dönem başladı. Yurt dışından bir transfer haberi var.
Tuchel e, Chelsea ile anlaştı. Paris Saint-Germain'le yollarını ayırmıştı. E, Paris e, Chelsea'de Lampard'la iki üç gün önce vedalaşmıştı ve böyle bir birliktelik oldu. Yani e, şeyler İngilizler Alman hocaları sevmeye başladı. Peş peşe transfer ediyorlar. Kasımpaşa'da tanıdık bir ismin e, gündemde olduğunu belirtelim. Tosic iki bin on sekizde Çin'e transfer olmuştu. Fakat oradaki sözleşmesi sona ermişti. Kasımpaşa'nın Tosic'le temasa geçtiği ve Tosic'in transferi konusunda mesafe kat ettiğini söyleyelim. Ee, Hırvat oyuncu çok yakında. Ee, tekrardan özür dilerim. Sırp oyuncu. E, Sırplar, Hırvatlar birbirlerini pek fazla hoşlanmazlar, sevmezler. O yüzden karıştırmayalım. Ee, çok yakında Süper Lig'e geri dönüş yapacak gibi görünüyor. Bu arada Başakşehir bir transfer açıkladı. Konyaspor'un kaptanı Ömer Ali'yi kadrosuna dahil etti. Ömer Ali e, ligin ikinci yarısından itibaren Başakşehir'in formasını giyecek. E, bu arada basketboldan bir haber verelim. Maccabi takımı ile ilgili e, Perşembe günü Anadolu Efes'le karşılaşacaktı ama İsrail hükümeti seyahat sınırlamaları getirdiği için Maccabi'nin e, gitmesine izin vermedi. Euroleague, Turkish Airlines Euroleague maçıydı. Perşembe günü gelmiyor Maccabi maçı, ertelendi. Böyle bir gelişme var. Bu bilgiyi de e, aktarmış olalım ve e, Spor Bakanı'nın, yani burada e, bu yayınlarda akşamları sizlerle buluştuğumuzda dile getirmiştik. Yani Süper Lig'e bu zeminler yakışmıyor, bu e, saha şartları yakışmıyor, uygun değil demiştik. Spor Bakanı e, Mehmet Muharrem Kasapoğlu duruma el attı ve bununla ilgili gerekli düzenlemelerin yapılacağını ve bununla ilgili kulüplere ödenek de verildiğini ama bunların takibinin yapılmadığını söyledi. on numara bir çıkış ama problem şu. Yayın krizi çıktı, Spor Bakanı devreye girdi. Yabancı sayısıyla ilgili sorun çıktı, Spor Bakanı devreye girdi. Çimlerle ilgili sorun çıktı, Spor Bakanı devreye girdi. İster istemez şunu <laughs> sormak gerekiyor. Sevgili Kenan Başaran bir tweet atmış. Yani aynı paralelde düşünüyorum. Ee, yani Türkiye Futbol Federasyonu ne yapıyor acaba? Yani çok merak ediyorum. Şimdi sorular var. Bir iki tane. Hı? Şey. Bir dakika, özür dilerim. Bir düzeltme yapıyorum. Evet. Şimdi e, Adiler. Bülent Bey merhaba. Fatih Terim dönemi artık bir gün bittikten sonra Galatasaray winner kulüp olma özelliğini sürdürebilir mi sizce? Ferguson sonrası Manchester United zirvede kalamıyor mesela demiş. Güzel bir tespit. Ee, yani Manchester United Ferguson öncesi de zirvede değildi. Yani arada Galatasaray'la Manchester'ı yerel anlamda, e, uluslararası anlamda da değerlendirebiliriz. Zaten uluslararası anlamda ara ara çıkışları olan on yılda bir e, çıkış gerçekleştiren bir kulüp Galatasaray. Sürekli orada kalamıyor. Ama on yılda bir mutlaka çok önemli bir başarıyla, Türkiye ölçülerine göre çok önemli bir uluslararası başarıyla ülkeye geri dönüyor.
E, yerel düzeyde de Manchester gibi bir dalgalanmanın içine girmez. Çünkü Galatasaray her zaman bu tür yarışların içinde olur. Bir on üç senelik dönem dışında Galatasaray'ın bu kadar uzun süreli hasretleri olmadı. Son çeyrek asırdır zaten Galatasaray'ın e, çeyreği diyebiliriz neredeyse. Şampiyonlukların çoğunu krizlere rağmen, mali krizlere rağmen elde eden bir kulüp yapısı var. O yüzden Manchester United e, Galatasaray eşleşmesi, Ferguson Galatasaray, e, Fatih Terim eşleşmesiyle beraber değerlendirildiğinde Fatih Terim sonrası Galatasaray çözülür mü? Bir türbülansa girer ama Galatasaray bu noktada Manchester gibi e, çok fazla dalgalanmayabilir, daha çabuk toparlanabilir ama tabii burada rakipler de önemli. Fenerbahçe bu sene özellikle Ali Koç'la beraber kadro yatırımlarıyla bir e, çılgın bir atağa geçti. Bu kulüp yani yarışın dengesini boza, bozabilir, Galatasaray'ı psikolojik olarak etkileyebilir. Galatasaray ama başka bir politika geliştirebilir. Şu anda mesela yardım kampanyalarına e, bazı iş adamları astronomik rakamlarla katılmaya başladılar. Yani Galatasaray'ın alışık olmadığı bir tarz bu. Fenerbahçe'de iş adamları e, pamuk eller cebeyi yapar ama Galatasaray'da kolay kolay yapmazdı. Şimdi Galatasaray'da da görmeye başladı. Galatasaray da farklı bir noktada değişebilir. O yüzden biraz beklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ben bir Manchester United gibi bir duraklama dönemine Fatih Terim sonrası gireceğini çok da tahmin etmiyorum. Toparlar diye düşünüyorum. Çünkü Fatih Terim sonrası da Fatih Terimli bir süreç olma ihtimali çok yüksek. Yani daha sonraki yayınlarda bunu biraz daha açarız. Hakan Şahin iyi yayınlar demiş, iyi geceler demiş. Teşekkür ederiz. Mahmut Orhan iyi yayınlar hocam demiş. Teşekkür ediyoruz. Ee, Salih Dal, e, Bülent abi yayınlar. yirmi dokuz yaşındayım. Hayatımda Fenerbahçe'de böyle transfer dönemi görmedim demiş. Siz yaşınız itibarıyla yaşıt sayılırız. Ee, böyle bir dönem gördünüz mü? Yani mesleki olarak benim yaşım sizin yaşınıza uygun. Artı Ali Koç bu bütçeyi nasıl buluyor, bana garip geliyor demiş Salih Dal. Şimdi bu kadar büyük transfer hamlelerini zaman zaman e, kulüpler yapabiliyor. Bunlara tanıklık edebiliyoruz. E, ama bu transfer furyasında mesela e, bir dönem Aziz Yıldırım'ın e, Cemil Turan'la başlattığı bir dönem vardı. Türkiye'nin bütün genç oyuncularını toparladılar. Böyle çok yüksek e, sayıda transfer yaptılar ama o gençlerden verim alamadılar. Yani bu tür yüksek kalibreli transferler de yaşandı. Ama e, çok fazla şey olmadı. E, verim alınamadı. Bu kadar büyük kadroların değişmesi falan pek e, her zaman olacak şeyler değil. Şöyle bir açıyı da değiştireyim müsaadenizle. Yani o yüzden e, Buna benzer dönemler arada bir oluyor ama bu kadar çılgınca ara transferde de devam eden yani her zaman olmuyor. Ünal Aysal döneminde mesela çok yakın dönemde Galatasaray benzer bir çılgın dönem yaşamıştı. Ara transferde bile çok yüksek futbolcu transferleri sayısı olarak gerçekleştirmişti. E, Fenerbahçe de bunu yapıyor. E, Fenerbahçe e, bütçesi nasıl buna el veriyor demiş. Fenerbahçe bunu izah ediyor ama şimdi bu izahta da cevap isteyen e, noktalar var. Şimdi mesela e, yani Mesut Özil Arsenal'de on iki milyon pound oluyordu. Bunun euro karşılığı, yani eurodan hesaplayalım çünkü Türkiye'de artık euro üzerinden e, hesaplandığı için. Euro karşılığı on dört on beş milyon euro yapıyor. Şimdi on dört on beş milyon euro yıllık geliri olan bir futbolcu Fenerbahçe'nin açıkladığına göre işte beş yüz elli bin euro e, imza parası, bu sene para almayacak. İmza parasına oynayacak. Önümüzdeki üç sene boyunca da her yıl üç milyon euro alacak. Şimdi on dört on beş milyon nerede? üç milyon euro nerede? Bu bir kere hani vatan sevgisiyle falan bu izah edilebilecek bir şey değil. Tamam, Mesut Özil'in kenarda yüz yirmi milyon eurosu olduğu söyleniyor. Şu ana kadar futboldan kazandığı para. Hiçbir şey yapmasa bile bankada e, yasal faiziyle. Gerçi Avrupa'da yasal faiz eksiye düştü. Bilmiyorum takip edenler var mı? Ekonomik e, boyutuyla ilgilenenler var mı ama e, Almanya başta olmak üzere, Fransa başta olmak üzere birçok ülke, ülkede sıfır faizden eksi faize düştü. Bankalar para için sizden e, para talep ediyor. Ya paranız için, paranızı korumak için, banka güvencesinde tutmak için e, böyle bir e, sisteme geçti. E, yani ama ona rağmen parasının koruduğunu, korunduğunu düşünelim. yüz yirmi milyon euro parası var. Tamam, çok parası var. Vatan sevgisi. Yani yine de bu kadar büyük düşüşler olmaz. Yani bu bir sponsorluk sistemiyle karşılanacak. Yani on dört on beş milyon olmasa bile ben on milyon euronun altına bir paraya oynayacağını tahmin etmiyorum. Şimdi bu kadar yüksek maliyetli bir oyun nasıl karşılayacak? İşte Fenerbahçe böyle yapıyor. Yani Ali Koç nereden nasıl hallediyor bunu? Bu şekilde yapıyor. Yani bu sponsorlar üzerinden tedarik edecek. Şu anda onun ayrıntıları açıklanmadı ama bizim bildiğimiz e, İrfan yirmi beşte Sözcü Gazetesi'nin Fenerbahçe muhabiriyle yaptığımız yayınlarda bunların ayrıntısını da anlattık. Arzu edenler o yayınları izleyebilir. Çok kısa özetlersek üç tane sponsorluk sisteminin devreye sokulması bekleniyor. Bir tanesi Fenerbahçe'nin ve Acun'un Survivor programının sponsoru olan Puma. Türkiye'ye çok iddialı giriyorlar ve büyük paralar veriyorlar. Fenerbahçe Mesut'un transferinin bir bölümünü, sponsorluk anlaşmasının bir bölümünü Puma'ya e, e, endeksleyecek. İkincisi Eksen, Acun Ilıcalı'nın Eksen. Bir tanesi de bir devlet kuruluşunun sponsorluğu, Türk Hava Yolları olduğu söyleniyor. Onun ne olacağını göreceğiz. Yani böyle bir e, formülasyon var. Yani böyle yaptığınızda o, o şeye yansımıyor ama bu federasyon buna ne der? Bu haksız rekabet olarak değerlendirir mi? Müdahale eder mi? O biraz e, soru işareti. Federasyon, yani düşünün, düşünün yani spor, biraz önce söyledim, Spor Bakanı çimlere bile Spor Bakanı karar veriyor. Yani müdahale etmek zorunda kalıyor. Federasyonun işleyişiyle ilgili bence biraz daha e, atak, daha farklı bir noktada hareket etmesi gerekiyor. Şimdi yasa değişikliğiyle de ilgili meclise son e, nokta geldi. Bu çok önemli çünkü bundan önce e, yasal e, bir e, zorunluluk yoktu. Başkanlar, yönetimler bütçelerinin üzerinde bile borçlanma yaparak gidebiliyordu. Şimdi öyle değil. Yani bütçe e, aldığınız, yönetime geldiğinizde kabul edilmiş bütçe kadar yapacaksınız. Bunu aşarsanız cebinizden ödeyeceksiniz. Yöneticileri bağlayan bir şey bu. E, bas bas paraları Leyla'yı dönemi bitti. Artık böyle bir şey yok. E, ana formüleden başkanlar olabilir, onu bilemem. Ama normal şartlar ve buna müsaade etmeyen federasyon başkanları da olabilir. Onu da bilemem. Onu da hep beraber göreceğiz, takip edeceğiz. Ama bundan sonra sık olacak ama yeni yasada çok önemli bir başka madde daha var. Yabancı yatırımcıların kulüp almalarının, kulüp satın almalarının yolu açılıyor, kolaylaştırılıyor yeni yasaya göre. Şimdi bu, bu bambaşka bir dünya, bambaşka bir Türk futboluna doğru evrilebilir. Çünkü Türk futbolu bir geçiş ülkesi. Batı Avrupa kadar ilgi çekmeyen, e ne diyor Arsene Wenger? Mesut Özil geldi, artık Süper Lig'i daha yakından takip edeceğim diyor. Ediyorum ama diyor yüzeysel, arada bir bakıyorum diyor. Şimdi daha yakından takip edeceğim. Yani Türkiye Ligi batıdan baktığınızda çok göz önünde olan bir lig değil. E, ama doğudan baktığınızda batıya geçiş güzergahının tam ortasında yer alıyor. Ve Şampiyonlar Ligi, Avrupa Kupalarına katılma hakkı olan e, kulüplere sahip. O yüzden yatırımcı için, yabancı yatırımcı için, özellikle üçüncü dünya yatırımcıları için cazip bir nokta olabilir. Fiyatlar da çok uygun. Yani Premier Lig'den bir kulüp almaktansa Türkiye'de çok daha ucuza, daha marka bir kulüp ya da potansiyel olan bir yapıyı alabilirsiniz. Ve Türkiye'deki futbol aşkı, futbol sevgisi, bu müthiş geri dönüşü de düşünürsek e, karlı bir yatırım olabilir. Ama bu nasıl sonuçlar ortaya çıkaracak onu hep beraber göreceğiz. Yabancı yatırımcının gelmesini. Şimdi üç büyüklerle ilgili transferlere gelince. Birincisi Fenerbahçe'de e, gelecek sezon için transfer edilmişti. Şaşırmıştık. Yani şimdiye kadar hiç olmayan bir şey. E, Türkiye'de yapılmıyor ama e, yurt dışında yasal altı ay kala sözleşme imzalayabiliyorsun yeni takımınla bir sonraki sezon için. Ee, biraz sonra vereceğim e, haber efendim. Muhammed geldi mi diye sormuş Herkül e, kullanıcı isim, e, takipçimiz, isimli takipçimiz. Onlara yanıtlayacağım ama önce bir e, genel hatlarıyla anlatayım.
Fenerbahçe'de e, gelecek sezon için transfer edilen bir isim. E, Osayi Samuel. E, gelece, e, Fenerbahçe Queen Park Rangers'la anlaştı. Oyuncuyu e, şimdiden transfer etti. Ara transferde ve e, Osayi Samuel İstanbul'a geldi. Hatta röportaj verdi. Şimdi sağlık kontrolünden geçtikten sonra imzalar atılacak. Belki yarın Mesut'un, ama Mesut'a özel yaparlar. Çift imza olacağını zannetmiyorum. Ee, yarın ya da e, muhtemelen Perşembe günü de duyururlar. Yani Fenerbahçe'nin e, bir kere Attila e, Szalai'yi oynattı. Çok verimli bir maç çıkardı. on numara bir maç çıkardı. Fenerbahçe çok uzun süredir hasretini çektiği stoperine kavuştu. İkincisi e, Mesut yarın imza atıyor saat on beşte e, ve bir görsel şölenle gerçekleşecek. Üçüncüsü Osayi geldi İstanbul'da, onun imzası da hazır. Yani Fenerbahçe'nin transferlerinde böyle bir sürat var. E, artı Fenerbahçe'de İrfan Can'la ilgili hamle var. Şimdi İrfan Can hamlesi enteresan bir hamle. Şimdiye kadar hiç gündemde olmayan, sadece Galatasaray'ın Fatih Terim'in ismen zikrettiği ki başka bir takımın oyuncusu, hatta kaptanı, kaptanlarından biri için sarf ettiği bir isim, bu kadar önemsediği bir isim, talep ettiği bir isim Fenerbahçe topa girdi. Şimdi İrfan Can için topa girmiş. Yani bakıyorsunuz İrfan Can'ın bölgesine, yani Fenerbahçe'de o İrfan Can'a ihtiyaç yok o bölgede. Yani bu belli ki psikolojik bir hamle. Yani Galatasaray'ın e, güçlenmesini engellemek için. Çünkü İrfan Can'ın Galatasaray'a çok değer katacağını düşünen çok önemli bir kesim var. Ve bu tür bir futbol aklı, yani Fenerbahçe geçmiş dönemlerde de bunu yapmıştır. Bazen Galatasaray Beşiktaş da denemiştir ama ağırlıklı olarak Fenerbahçe'nin transfer politikalarından biridir. Ee, karşı takımda olacağına ben de kulübede otursun. Yani onun bir gücü haline gelmesin, katkı sağlarsa bana sağlasın, sağlamasa da kulübede otursun. İrfan Can'ın hamlesi biraz bana bunu e, anlatıyor. Çünkü Fenerbahçe'nin kadrosuna, orta sahasına baktığımızda Sosa'nın bile, hani Pelkas'ın bile artık kendine yer bulamadığı, Gustavo, Ozan, e, Sosa, Pelkas, yani o kadar e, Mert Hakan belki kulüp, yani büyük bir kalabalığın oluştuğu bir orta sahada e, İrfan Can'ın Fenerbahçe'nin ihtiyacı yok bence. Yani bu sadece Galatasaray'a yönelik bir hamle ve Fenerbahçe teklifini verdi. Sabah gazetesinin haberine göre de Fenerbahçe İrfan Can için beş milyon euro nakit para, Serdar Aziz artı Deniz Türüç. Zaten Deniz Türüç'ü biliyorsunuz kiralık olarak sezon başında Deniz artık ben bu kadroda madem oynamayacağım ben oynamak istiyorum. Futbolcuyum. Yedek kalmak da istemiyorum. yirmi bir kişilik kadroya gireceğim bile soru işareti. Beni gönderin dedi ve Başakşehir'e gitmişti kiralık olarak. Deniz Türüç'ün bonservisini ver, vermeyi teklif etti. Serdar Aziz'i vermeyi teklif etti. Serdar Aziz çünkü sene başında o indirime yanaşmamıştı.
Lira bazlı olduğu için Serdar Aziz hayır dedi, ben indirimi al, yapmayacağım dedi. Serdar Aziz ve beş milyon euro. Yani beş milyon euro Serdar Aziz, Deniz Türüç'ün bonservisi. Galatasaray'ın teklifi de revize edildi. Şu anda Galatasaray'ın teklifi de İrfan Can için altı milyon euro artı Ömer Bayram artı bir sonraki satıştan pay. Şimdi böyle bir tablo var. Ee, yani İrfan Can için Marsilya'nın falan devreye girdiği, işte onların on dört milyon euroyu düşündüğü, iki gün süre istediği falan söyleniyor ama ben yani Şampiyonlar Ligi oynamış ve burada hat-trick yapmış bir oyuncu olmasına rağmen İrfan Can'ın Marsilya seçeneğinin çok fazla, yani biraz transferi e, pazarlığın güçlenmesi için yapılan bir hamle olduğunu düşünüyorum. Burada e, Fenerbahçe'nin devreye girmesi çok önemli. E, Galatasaray'la Fenerbahçe tekliflerini yaptılar. Bundan sonrası e, Başakşehir'e kaldı. Okan Buruk bugünkü basın toplantısında kalmasından yana olduğunu mesajını verdi ama bir yandan da her futbolcu satılabilir, değerini bulan her futbolcu da gitmelidir, gidebilir dedi. Yani bunun uygun şartlarını Fenerbahçe ve Galatasaray hangisi sağlarsa gidecek ama rakamsal boyuta baktığımızda oldukça sıkışık bir kadro yapalım. Ama şunu da unutmamak lazım. Mesela bugün Gökmen Özdenak'ın yazısını okudum. Galatasaray'ın efsane futbolcularından biri ve yorumcu Gökmen Özdenak diyor ki İrfan Can'a çok fazla takıldı, takıldı Galatasaray. Ondan çok daha iyi oyuncular var. İrfan Can bütün yapıyı değiştirecek süper bir adam olmayabilir. Yani bu kadar takılmamak lazım şeklinde bir çıkış yaptı. Ee, İrfan Can şu anda Fener Galatasaray rekabetine dönüştüğü için çok daha önemli hale geldi. Bu enteresan bir nokta. Şimdi Beşiktaş'ta Hulk'la ilgili gelişmeler devam ediyor. Burada da enteresan bir şey oldu. Hulk'ta Başakşehir devreye girdi. Çünkü Başakşehir çok zor bir dönem yaşıyor. Bu sene geçen senenin şampiyonu ve Şampiyonlar Ligi takımı olmasına rağmen çok sıkıntılı bir Süper Lig performansı sergiledi. E, toparlanmak için Hulk'u alabilir, kiralayabilir. Böyle bir formül için Başakşehir'in de Beşiktaş'a rakip olarak devreye girdiği söyleniyor. Beşiktaş rakamsal boyutundaki yükseklik nedeniyle biraz e, Hulk konusunda e, çekimser. Diğer alternatifini de şimdiden oluşturdu bugün Orhan Kaynar. Bankalarla ilgili kulüplerin toplantısı vardı. Yani banka anlaşmaları biliyorsunuz artık kulüpler bütçelerine göre hareket edecekler. Ee, çıkışında e, başkan danışmanı olarak Beşiktaş'tan dışarıdan yönetici gibi düşünelim Erol Kaynar'ı. Normal bir danışmandan daha öte bir şey. Çünkü geçmişin de eski başkan adaylarından biri. E, Koita için e, Çebi'nin, Ahmet Nur Çebi'nin Turgay Ciner'i aradığı, yani Kasımpaşa A Ş'nin sahibi olan Turgay Ciner'i aradığı ve bir görüşme gerçekleştirdi. Koita'yı istediğini söyledi. Koita da zaten E, artık antrenmanlara katılmayacağını, ayrılmak istediğini söylemiş Kasımpaşa'da. Yani o Kasımpaşa ile Koita'nın ipleri koptu. E, Beşiktaş Hulk'u düşünüyor ama görüntü Koita'yı alacak. İbre artık buraya doğru döndü. Bu arada Atakan Üner zaman zaman yirmi bir kişilik kadroya giren genç bir oyuncuydu. Ümraniye Spor'a kiralandı. Hemen bu bilgiyi de verelim. Ve Galatasaray e, bugün e, Murat Erdoğan, Galatasaray'ın eski oyuncularından biri, enteresan bir açıklama yaptı. Edin Dzeko'nun Roma'da biliyorsunuz sıkıntılı bir dönem yaşamıştı. E, Dzeko'nun e, menajerinin çok yakın arkadaşı olduğunu ve Galatasaray adına menajerle iletişime geçtiğini ve bir ön görüşme yapıldığını söyledi. Yani Fatih Terim de bu oyuncuyu istiyor, bu santraforu istiyor. E, fakat ikinci boyuta geçemedik çünkü beklentiler ve verilenler, Galatasaray'ın verebilecekleriyle oyuncunun talepleri ve kulübünün talepleri arasındaki farklardan üstü kapı olarak bahsetti. Böyle bir transferin gündeme geldiğini ama olgunlaşmadığını, ikinci boyuta geçmediğini paylaştı. Galatasaray'dan da bir ayrılık yaşandı. Tıpkı Beşiktaş'ın Atakan Üner'i Ümraniyespor'a vermesi gibi Galatasaray'da Ali Yavuz Kol'u Denizlispor'a bedelsiz olarak altı aylığına kiraladı. Ee, Batuhan Ahmet Şen yine yedek kalecilerden biri, genç kalecilerden biri. O da Ümit Kara'nın antrenörlüğüne getirildiği Menemen Spor'a kiralandı. Yani Galatasaray iki genç oyuncuyu sezon sonuna kadar kiralık verdi ve Mustafa Muhammed, e, Zamalek'in oyuncusu, santraforu. Bununla ilgili de El Vatan e, gazetesi, yani Mısır e, basını Galatasaray'la bir telekonferans, Galatasaray'la Zamalek arasında bir telekonferans gerçekleştirildiğinde ve bu oyuncunun transferinin bitmek üzere olduğunu söyledi. Transferde böyle bir son dakika gelişmesi de var. Ee, sezon başında, yani yaz döneminde bu oyuncu Fenerbahçe'nin radarındaydı. Fenerbahçe uzun süre Mustafa Muhammed'i takip etmişti. Fakat bu transfer daha sonra Samatta gerçekleşince kenara bırakılmıştı. Genç olduğu için belki çok fazla ısrar edilmemişti. E, şu anda Galatasaray ciddi şekilde ilgili, ilgileniyor. E, ve bu ayrılıklar, yani e, Cagney'in e, Premier Lig'e, Falcao'nun Amerika'ya gitme ihtimalleri söz konusu. İkisi birden gidebilir, biri de gidebilir. Yani böyle bir e, belirsizlik e, hakim santrafor noktasında. E, Mustafa Muhammed de Galatasaray için önemli bir tercih olabilir. Bir iki soru var, onlara da bir göz atalım efendim. Kumtepeleri Bankalar Birliği anlaşması yaptı Galatasaray e, gibi paraları Leyla'ya basmadı demiş. Evet, herkesi sınırlayacak ama biliyorsunuz yani şu anda görüyoruz, hep beraber canlı olarak izliyoruz. Onun formüllerini de kulüpler üretebiliyor.
Şimdi Salih Dal, e, Bülent abi, Ali Koç gerekirse Avrupa'ya gitmeyi zaman şampiyon olmak istiyoruz diye bir açıklama yapmıştı. Sizce sezon sonu Fenerbahçe'ye U E F A'dan ceza gelme ihtimali var mı? Şu anda e, uygun hareket ediyor gibi görünüyor. Yani yerel federasyon onaylıyor. O yüzden pek bir hareket yok. E, Herkül Eksili işte Muhammed geldi mi demiş. E, Muhammed gelmedi ama gelme ihtimalinin yüksek olduğunu belirtelim. Osman Kayalı, e, Ali Koç geçen senede istedi, yanlış düşünüyorsun demiş. Neyi istedi? Anlayamadım. Adiler, e, Galatasaray'da yeni gelecek yönetim de transfer işlerinde Fatih Terim'i işini kolaylaştırmak için Cenk Ergün veya Haldun Üstüner mutlaka olmalı. Bu yönetim transferde de beceriksiz demiş. Valla Falcao'ları, Cagney'leri alan yönetim ama maliyetli alan yönetim. Yani çok uygun fiyata bu oyunculara kapatan bir yönetim değil. Büyük transferler gerçekleştirdi ama e, kasadan da ciddi paralar çıktı. E, Mahmut Orhan da İrfan Can'ı istedi demek istemiş. Evet, peki teşekkür ederiz. E, böyle bir transfer güncesi yaptık. E, yarın akşam yine transferdeki gelişmelerle, Türk sporundaki gelişmelerle burada bu ekranda olacağız. Futbol Medya'yı takip etmeyi unutmayın. Futbol Medya'da da Instagram adresinde bir kampanyamız var. Ee, daha doğrusu bir çek- çekilişimiz var. Yani bizim Instagram adresimizde takip ederseniz formalar, toplar, atkılar hediye edeceğiz efendim. Instagram adresimizi, Futbol Medya'nın Instagram adresine de sizleri bekliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.